Evet, merhabalar. Öncelikle birkaç şey söylemek istiyorum. Video arasında, video değilken yani, evi ben büyüttüm. Kocaman yaptım, bayağı büyük bir base yaptım. Daha da büyüteceğim, roof falan yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra birkaç şey buldum. Airdrop açtım. Airdrop'un içinden çıkanları videoya aldım. Onları şimdi göreceksiniz. Onun dışında chestleri, evin içini diyeyim, komple düzenledim. Her şeyi düzenli hale getirdim. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Thompson'a bastım. Şırıngaları da bastım. Hazırım şu anda dışarı çıkmaya. Üstünde birkaç item var. Bunları da araştıracağım. Hemen hurdamı alayım ve araştırmaya başlayayım. Hadi bakalım. Tamamdır. Tamam, göğüslüğümüzü bastık. Şimdi haritada birkaç shop daha açılmış. Baktım. Bayağı kazık ya. Ha, 550 yok, 5500 metal madenine aynen patlayıcı maddeyi aldım şu an kanka, gelmiş olması lazım. Oo. Oo, çok iyi. Bunu da alacağız. Bunu alayım hem hatta hemen. Bir de şurada bunu geç. Kurmalı tüfek geç. Şu roketi almamışlar. Dün göstermiştim bunu size. Yani önceki videoda 12 dişli. Bende 11 tane var. Bir tane daha dişli bulursam o roketi de almak istiyorum abi. Ya şunu nereden koydum şuraya ya? 11 tane aynen. Bir tane daha bulursak roketi de alabiliriz. Şunu takayım hemen üstüme. Tamam. Kaç garaj kapısı kaç istiyordu? 85 orada. Tamam. Evi bayağı büyüttüm bu arada ya. Şöyle göstereyim. Ekstra fake'ler de çektim. Daha üstüne roof yapmayı da düşünüyorum da çok malzeme isteyecek ya. Şu an 7K taş istiyor. Büyük ihtimal roof'u yaparsam bir 10-12K taş isteyecek. Yani tek başıma bunları yapmam bir tık zor ama olsun. Bir şekilde bir şeyler yaparız.
Aklım çıktı lan. Nerede öldün sen? Burada. Şunu ben bir hemen eve götüreyim de geri dönerim. Tamam. Ben bir tane yarı oto bulmuştum zaten. Airdrop'tan çıktı, onu gördünüz. Bu da ikincisi oldu. Çok güzel. Üf, abi aklım çıktı bir anda öyle arkamdan vurunca. Okey, gidelim. Gördüm seni. Abi ben şunları da bir eve götüreyim. Oo, akıyor bu akşam maşallah. Oğlum yeter, bir gideyim artık lan. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi gel bakalım, neredesin? Şuradaydı değil mi? Aynen. Oğlum dur, uzaya daha 3 yıl sonra çıkacağız lan. Nereye gidiyorsun? Ha, geldi bizimki. Orası.
Çok güzel. Şimdi bu yeni garaj kapısı kaç hurda istiyordu? Ona bir hemen bir bakmak istiyorum. Bilmiyorum çünkü. Yani unuttum. 75. 70 hurdayı aslında ben bu haydutun etrafından kasabilirim ya. Lootlar alınmamışsa kasabilirim. Yoksa eve mi gitsem bilmiyorum ya. Eve giderken şimdi ölmek de istemiyorum. Sunucu gene doldu arkadaşlar şu an akşam vakti olduğu için. Sunucu dolu, o yüzden bakalım duruma göre. Yapma be ulan, yetmedi ya, 15 şurada eksik. Şurada da fena bir çatışma dönüyor ya. Bir de 15 şurada daha bulursam buradan araştırıp gideceğim abi, kafaya koydum ya. Korktum lan, o neydi ya? Oğlum bak zehiri vermeyin bana. Şunu eriteyim öyle. Pardon, şunları eriteyim. Şunu araştırayım ondan sonra. Savaş çıktı orada ya. Tamamdır. Oh be, içim rahatladı ya. Şimdi gidebiliriz işte. Çıplak mı lan o? Ne oluyor kardeş? Keşke orada ateş etmeseydim ya. Orada pustu bekliyor değil mi? Bu çıkmayacak oradan ya. Gidelim biz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bölümde gün sayısını biraz fazla tutabilirim. Yani şöyle söyleyeyim. Bölüm sayısını biraz fazla tutabilirim çünkü çektiğim videolar arasında böyle 2 saat falan süre oluyor. Yani peş peşe çekiyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden bölüm sayısı biraz fazla olabilir. Ama şu anda mesela bu şu an çektiğim video 3. gün videosu olacak. Ama sunucuda daha henüz 2. gün. Bak onun bilgisini vereyim.
Yani böyle bir böyle 10 gün falan olabilir bu bölüm, bilmiyorum. Yani 10 video 10 bölüm falan olabilir bu bölüm. Onu söyleyeyim şimdiden. Çünkü peş peşe çekmeyi düşünüyorum. Biraz fazla oynamayı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Bir de şöyle yeni bir shop açılmış. Bu dişli merakı nedir abi, ben çözemedim ya. Dişli fantezisi var millette. Garaj kapısı basacaklar full sanırım. Konser olması 15 dişli, anladım abi. 500 lirada, 300 lirada çok güzel. Bayağı iyi ya. Abi şu roketi almak istiyorum ya. Bak 11 dişimiz var. Bir dişli daha bulsak alabileceğiz. Ben en iyisi bir tık daha böyle hani nasıl olsa biraz dediğim gibi fazla tutmaya çalışacağım çektiğim videoları. Ya biraz çok video çekmeye çalışacağım bu sezon, bu bölüm. O yüzden biraz böyle rahat hareket edebiliriz. Ben bir tık daha böyle lootlanmaya çıksam aslında hem hurda hem de dişli bulursam o roketi alıp araştırmak istiyorum abi. Çünkü canım raid çekiyor. Raid atmak çekiyor, yemek değil ama. O yüzden biraz gezelim. Burada kimse var mıdır acaba? Bilemiyorum. Abi güneş de gözümü s**ti ya. Resmen kör oldum şu an, göremiyorum hiçbir şey. Keşke bir silah fenerim olsaydı ya. Şimdi akşam olacak birazdan. Yok abi bu güneş beni kör etti ya. Cidden mahvetti beni, bitirdi. Ben eve gideyim de şey yapayım. Sabah olmasını bekleyeyim, ondan sonra çıkayım dışarıya. Naked mı lan o? Ya kardeşim. Göremiyorum ki hiçbir şey. Cross'un burada. Tamamdır. Biz sabahı bekleyelim burada. Şimdi şöyle bir şey fark ettim ben. Şuradaki arkadaş shop'unda bir takım değişiklikler yapmış. Hemen göstereyim. Şimdi patlayıcı çanta 150 hurda, konserve bombası 100 hurda, yani 250 hurda. Şimdi ben bir 300 hurda kassam drone maliyetiyle birlikte ikisini alsam çok temiz olacak. O yüzden şimdi biraz daha hurda kasmaya gideceğiz. Hadi bakalım. Şu kılıcımı değiştireyim bu arada ya. Kırılacak.
Hatta şunu alayım ben. Tamamdır. Ya işte bir şekilde zarar verem de. O kahve kaskı ve M92 çok güzel abi. Hemen şurada bir eritim yapalım. Gerçi çok bir şeyimiz yok da işte. Ananı satayım seni. Bileşik yay var adamda değil mi? Kompanıt. Uğraşmayacağım ya, ben direkt eve gitmek istiyorum. Gelme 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 gelme. Gene bir zehir geliyor oradan. Şu kazma da iyi oldu bu arada ya. Kazmam yoktu abi. Yani vardı da kırık. Araştıramadım. Bunu araştırırız. Şu kahve kaskını öğrenelim abi.
Bir çok uzaktan bir seçil sesi geldi. Ne taraftan geldi lan o? Şu taraftan geldi herhalde. Şu ufak duydum yani. Sanırım şu taraftan ya. Oo. Adam malikaneyi kurmuş abi. Buradaki chestler duruyor ama. At şunu ya. Anladım abi. Şunları bir eritelim hemen. Gerçi sadece şunu eritelim ya. Bunlar bize lazım. Bu da dursun. Ne yapıyorsunuz kardeş la? Al işte. Şunu mu öldürdüler? Bakayım. Oo. Adam ne atmış? Fena şeyler atılmış oralara ya. Gördüm seni.
Of, bu çok güzel oldu bu arada ya. Harbi efsane oldu. Hemen eve gitmem lazım. Düştü herhalde. Ama sonra bakacağım ya. Üf, elim titredi, sprey atamadım, kusura bakmayın. Bir tık kötü oldu ama olsun, inşallah ölmüştür ya. Şu üstünü bırakayım da. Ölmüş. Ya işte. Ortalık karıştı biraz. Bu chestler yetmeyecek bize ya. Bizim hemen bir iki tane daha chest basmamız lazım. Aynen, hemen bir chest basayım ben. Üstümü boşalttım. Şimdi toplam kaç hurdamız var hemen bir ona bakalım. Çıkabilirsem. 626. Bir şeyler mi araştırsam yoksa biriktirsem mi onu düşünüyorum. Masa 3'ü mü atsam, tezgah 3'ü. Onu düşünüyorum. Şu ikisini öğrenebiliriz aslında. Sadece. Şunu da olabilir. Şu da olabilir. <laughs> Bayağı sadece ikisini öğrendik ya. Şöyle baktım da bir. Tamam, bunları da bastık. Yalnız şu eldiveni basamıyorum çünkü yol levhası kalmamış. Onu da sonra basarız artık, sıkıntı değil. Şunu da basamıyoruz ya. Eteği de basamıyoruz. Bize yol levhası lazım. Neyse onlar kolay ya, hemen çıkar. Bizde yok aynen. Evet arkadaşlar. Bence bu bölümü zirvede bırakalım. Full setimiz falan da oldu. Bayağı bir şey bulduk. Bayağı iyi durumdayız şu anda, yani öyle söyleyeyim. Zaten bir sonraki bölümü böyle yaklaşık bir iki saat sonra çekmeye başlayacağım. O yüzden sıkıntı yok. Dediğim gibi bu bölümü böyle zirvede bırakalım.
O zaman şimdilik hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.